Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TV'den Seyirci ve bugün sizlerle Minecraft'ta modern ev yapımını göstereceğim. Skinim için kusura bakmayın. Bu niye bu kadar kasıyor? Her neyse, evet. Kasıyor, kusura bakmayın. Ben de kendim çektiğim için FPS düşürüyor sanırım. Her neyse, böyle idare edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lazım olan malzemeler aslında bu biraz da sizin nasıl diyeyim arkadaşlar, sizin seçiminize bağlı ama ben kendi seçimime göre yapacağım. Şimdilik arkadaşlar lazım olan şeyler şöyle, nasıl yapıyorduk? Evet, şöyle şöyle arkadaşlar, şuraya şunu, buraya da bunu. Evet. Ben zaten arkadaşlar videoyu şu an editlemiyorum, durduruyorum, haberiniz olsun. Hani aralarda falan başka başka eşyalar alıp vermiyorum arkadaşlar. Hani sadece sıkılmamanız açısından durduruyorum. Şöyle huş ağacımızı yerleştiriyoruz. 3 kat arkadaşlar. Evet, şurası şöyle. Şurada şöyle. Bu da quartz bloğu. Quartz bloğuyla etrafından böyle geliyoruz. Şöyle geldik. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şunu şuradan uzatırsak, bunu da buradan getirirsek, böyle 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 sanırım olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan uzatıyoruz. Şöyle, evet. Quartz bloğuyla blokla mı yapıyorduk acaba? Şurasını kapatalım arkadaşlar. Şöyle, pardon. Evet, oldu şu anlık. Ondan sonra biz şurayı kapatmayı unutmuşuz. Şöyle uzatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burasını uzatmıyorduk, evet. Evet, buralar kalıyor böyle. Yani şimdilik en azından. Sonra kuars basamağımızı şöyle şekillendiriyoruz. Başka ne yapıyorduk? Şuraya da şöyle yapalım. Şöyle. Sonra arkadaşlar kuars bloğu ile şurayı kapatıp ondan sonra bir dakika, yanlış oldu. Şimdi arkadaşlar merdivenlere geldik. Merdivenleri nasıl yapacaktım? Evet. Aynen şöyle. Evet. Sonra ince cam alalım.
Şöyle ince cam. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar sıra geldi şurada camları koymaya. Buraları da unutmayalım. Nasıl oldu bir bakalım, inceleyelim. Şuraya hemen time set 1 yapalım. Evet. Çok güzel oldu. Şimdilik yapacağımız başka bir şey var mı? İkinci katta çıkacağız tabi. Hani acaba ne yapsam? Şöyle yapalım arkadaşlar. Yok, burası evet. Evet, orası açık kalacak. Şuraya da bir süs açısından arkadaşlar eşya çerçevesi koyalım. Şöyle, pardon. Eşya. Evet. Tam oldu. İçine de saat koyalım. Şöyle şekil olsun yani. Öylesine. Sıra geldi arkadaşlar. Artık ikinci kata çıkmaya başlayacağız. Şu üstleri falan bir düzleştirelim iyice. Şöyle arkadaşlar. Şurayı şöyle yapalım. Şurası da şöyle. Ama burayı nasıl yapacağız işte arkadaşlar. Onu da nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar. Aynen böyle mi desem olmuyor. Kararsız kaldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk katımız tamam. Şuraya da kapımızı koymayı unutmuştuk. Oraya da ben başka bir kapı koyacağım. Ama bu da modern değil arkadaşlar. Acaba nasıl yapsam? Şu olabilir arkadaşlar. Hani oldukça hoş duruyor yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağım şey şuraya bir tane şöyle yapalım. Aynen. Arkadaşlar saat çok geç. Onun için saçmalıyorum ara sıra. Kusura bakmayın. Şöyle. Bu kata arkadaşlar yatak koyacağım. Full camla kaplayacağım. Hani daha şekil görünür diye. Öyle düşündüm yani. Şuraya da koyarım. Evet. Şöyle şöyle. Şöyle. Ah. Camları koyması çok zor oluyor arkadaşlar. Çok titiz bir iş. Evet. Şöyle. Evet oldu. Evet. Çok güzel oldu.
Şöyle. Evet. Evet. Sıra geldi. Şuraya akasya ağaçlarımızı koymaya. Şöyle şöyle. Evet. Şimdi çatıyı düzenleme vakti arkadaşlar. Şöyle basamakta artık bir düzen çekeceğiz çatıya. Eminim hoş olmuştur. Hani eminim siz de beğenmişsinizdir. Yapabilirsiniz yani. Oldukça güzel ve kullanışlı bir ev. Yani survival falan için. Ama o kadar kuvar. Neyse arkadaşlar. Yaparsınız bir şekilde. Güveniyorum size. Evet arkadaşlar, sıra geldi. Şuru ortasını kıralım. Şöyle. Çatısına fener falan yapacağız. Şöyle koyalım. Şuradan merdiven de alalım. Şuradan kuvars merdivenini. Evet, aldık. Şimdi dizeceğiz arkadaşlar şöyle. Hop hop hop. Evet. Oluyor. Oluyor. Evet. Bir de evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz tamamlandı. Sadece yukarı yatak falan filan koyacağız işte. Gördüğünüz gibi hani çok hoş bir ev oldu. Ben de beğendim. Birkaç defa yapmıştım. Şu yerleri de beyaz yaparsak hani daha da şey olur yani. Hatta ben şuraları da kaplayacağım arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi şu yukarı kattaki lambamızın şalterini koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi lamba. Sonra şuradan hemen yatak alalım. Yatağımızı da koyalım şuraya. Nasıl koyalım? Yatağımız şöyle olabilir yani. Ya da şöyle şöyle de olabilir. Ama bence böyle daha hoş arkadaşlar. Ne bileyim, daha hoş. Arkadaşlar, şuraya cam yerleştirme karar aldım. Daha hoş oldu. Hani daha hoş olacağını düşündüm. Aslında çit yerleştirecektim de. Hani böyle modern bir ev olduğu için arkadaşlar, daha böyle bir zengin işi olsun dedim. Böyle camsı bir şey. Onun için ben de cam koydum. Yani şuraya da hemen şeyimizi koyalım. Saat nerede? Saatimiz de burada. Saati de koyduk mu? Evet. Şurada bir saksı çiçek yerleştirelim arkadaşlar. Gerçekten hoş oldu. Dun dun duru dun dun duru dun dun. Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş bir ev oldu bence.
Hani bu da bu arada kendi fikrim değil. Onu da belirteyim hemen. Hani emeğini çalmış gibi olmayayım yapanı da. Arkadaşlar, bunu yapan At Kafası. Aynen, At Kafası arkadaşlar. Ondan aldım. Hani hırsız falan gibisinden şeyim olmasın yani. Çalmış gibi olmayayım arkadaşlar. Neyse. Videoyu beğenmeyi falan filan unutmayın işte. Her zaman dediğim gibi. Görüşmek üzere.